Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 8. sınıflar İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi 2. dönem 2. yazılı soru örneklerini sizlere anlatmaya çalışacağız. Özel öğretmen ana sayfamızda oynatma listelerinden 8. sınıfların tüm sınav videolarına 1. ve 2. dönem olmak üzere tüm sınav videolarına ulaşabilirsiniz diyelim ve hemen başlayalım. Bütün sınavların olmazsa olmazıdır doğru yanlış bölümü. Verilen bilgilerin doğruluğu ve yanlışlığı ölçülür. Biz de hemen o bölümle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız şeklinde bir bölüm var. İlk sorumuz şudur arkadaşlar. Yeni kurulan düzenli ordunun ilk askeri başarısı Trablusgarp Savaşı'dır. Trablusgarp değil arkadaşlar. Kuvayi Milliye'nin bir araya toplanmasıyla 1. İnönü. Dolayısıyla buraya bir yanlış yazalım. Trablusgarp Savaşı değil, 1. İnönü Savaşı'dır. İkinciye bakalım. Kadınlara tüm siyasi hakları medeni kanun ile verilmiştir. Medeni kanunla değil arkadaşlar. 1934'ten sonra verildi biliyorsunuz. Medeni kanunla siyasi haklar verilmedi. Buna yanlış diyelim. Üçüncü soruda Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile tüm okullar MEB'e bağlanmıştır. Bir birliktelik sağlanabilmesi adına buraya doğru yazalım. İnkılapçılık ilkesi tüm ilkelerin bütünleyici ilkesidir. Bakın bütünleyici kelimesi bizi yanıltmasın. Bütünleyici değil arkadaşlar, temel ilkedir. Dolayısıyla bu bilgiye yanlış diyelim. Beşinci sorumuz, Atatürk döneminde yapılan inkılaplar ülkemizi gelişmiş ülkelerin mandasında yaşamasını hedefler. Tam tersi değil mi? Mandadan kurtulmak için bir sürü yenilik yapılmış, bir sürü ilkelere imza atılmış. Dolayısıyla bu soruya yanlış diyeceğiz. Diğerlerine bakalım. Kurtuluş Savaşı döneminde Türk halkı işgallere tepki için düzensiz silahlı birlikler olan Kuvayi Milliye Birliklerini kurmuşlardır. Evet, bunu biliyoruz. Bölgesel düşmana karşı koymak için. Peki bu bilgi doğru mu arkadaşlar? Kesinlikle doğru. Lozan Barış görüşmelerinde Türk tarafını TBMM'nin tek başına temsil etmesi için saltanat kaldırılmıştır. İki başlılığı ortadan kaldırmak adına buraya da doğru diyeceğiz. 8. sorumuz. Halifeliğin kaldırılması ile cumhuriyetçilik alanda önemli bir adım atılmıştır. Doğru mu? Evet arkadaşlar, dikkat edin, buradaki cumhuriyetçilik sizi yanıltmasın. Burası laiklik olacak. Laiklik alanında önemli bir adım atılmış. Dolayısıyla 8. soruya yanlış diyeceğiz. 9. sorumuz. Kurtuluş Savaşı'nın silahlı mücadelesi Mudanya Ateşkes Antlaşması ile sona ermiştir, sonlanmıştır. Bu bilgi doğru mu? Evet arkadaşlar, kesinlikle doğru. Mudanya Ateşkes Antlaşması bizim için çok önemli bu durumda. 10. soruya bakıyoruz. Türk Dil Kurumu'nun kurulması halkçılık ilkesiyle yakından ilgilidir. Yine ilkeler birbirine karıştırmayalım. Halkçılık ilkesi değil arkadaşlar, milliyetçilik ilkesi. Dolayısıyla bu bizi yanıltmasın. Milliyetçilik olacak buradaki halkçılık. Onun için buraya yanlış diyeceğiz. 11. soru olarak son sorumuz.
Soğuk Savaş ABD ve SSCB, yani o zaman Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği ülkeleri arasında yaşanmıştır. Evet arkadaşlar, Amerika ve şimdiki Rusya arasında Doğu ve Batı bloğu ülkeler arasında olmuştur. Amerika Doğu bloğu ülkeleri, Batı bloğu ülkeleri, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği ise Doğu bloğu ülkelerini yanına alarak 1947-1991 arasında, evet bu tarihe dikkat edin, 1947-1991 yılları arasında Soğuk Savaş dönemini uzatmışlardı bu iki ülke diyelim ve geçelim bir başka bölüme. Evet, çoktan seçmeli bölümlerden mümkün olduğu kadar değişik soruları sizler için toparlamaya çalıştık. Birinci soruya hemen başlayalım. Milletimiz tek bir vücut gibi gösterdiği sarsılmaz birlik ve gayret sayesinde başarıya ulaşmıştır. Bu sözüyle Mustafa Kemal kazanılan başarıyı aşağıdakilerden hangisine dayandırmıştır ifadesi var. Laikliğe, çağdaşlaşmaya, dayanışmaya, demokrasi. Arkadaşlar bir dayanışma söz konusu. Dolayısıyla birlik ve gayret dayanışmayı ifade eder. Cevap C seçeneği olacak. İkinci soruya bakalım. Mustafa Kemal'in egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü aşağıdaki ilkelerin hangisiyle doğrudan ilgilidir? Bakın, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyorsak cumhuriyetçiliktir arkadaşlar bu ilke. Çünkü biliyoruz ki millet söz sahibi olmalı kendilerini yönetenlerde. Diyelim ve geçelim üçüncü soruya. Ben lazım geldiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim. Atatürk bu sözüyle hangi yönünü ortaya koymuştur? Dikkat edin, hangi yönünü? Kararlılığını mı, inkılapçılık yönünü mü, millet ve yurt sevgisini mi, barışseverliği mi? Evet, milleti ve yurdu için canını seve seve feda edebileceğini söylemiş. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği bu soruda. Diğer soru, yukarıdaki ilkelerden hangisinin Türk toplumuna sağladığı faydalar vurgulanmıştır ifadesi var. Bakalım, millet iç ve dış tehditler karşısında bütünleştirmiştir. Türk toplumunu din, mezhep, ırk ve sınıf kavgalarından koruyarak milli birlik ve beraberliğimizi güçlendirmiştir. Arkadaşlar milli birlik ve beraberlik diyorsak aklımıza hemen milliyetçilik gelmeli. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği bu soruda. Gelelim diğer sorulara. Hızlıca çözüyoruz. Ne kadar çok soru o kadar iyi sizler için. Atatürk ilkelerinin biri olan laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Biraz önce bir başka soruda daha geçmişti. Buna göre Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılan aşağıdaki değişikliklerden hangisi laiklik ilkesiyle doğrudan ilişkilidir, ona bakacağız. Laiklik din ve devlet işlerinin ayrılmasıydı, hatırlayın. Yeni Türk alfabesinin kabulü değil. Halifeliğin kaldırılması, evet, halifeliğin kaldırılması laiklikle direkt doğrudan ilgili, cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Devam ediyoruz.
6. soruda Cumhuriyet'in kurulmasıyla devlet ekonomik alanda üstüne düşen görevleri doğrudan doğruya kendisi yapmaya başladı. O zaman çünkü özel sektör gelişmemişti. Doğrudan doğruya devlet kendisi yapmıştı. Bu gelişmenin aşağıdaki Atatürk ilkeleriyle hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir ifadesinde hemen devletin yaptığı işlerde devletçilik aklımıza gelsin. Cevabımız D seçeneği böylelikle. 7. soruya bakıyoruz. Devlet hizmetlerinden tüm vatandaşların ve yurdun her bölgesinin eşit olarak faydalanmasını öngören ilke aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar herkes, her yer, tüm Türkiye bu halkçılığı ifade eder. Kesinlikle eşit olmak gerekiyor halkçılık ilkesine göre. Diyelim ve geçelim 8. soruya. Bir açıklama var. Açıklamaya bakalım. Türkiye birçok savaş nedeniyle yıpranmıştı ve halkın devlet desteği olmadan ekonomik yönden kalkınması pek mümkün görünmüyordu. Bu nedenle ekonomik kalkınmayı gerçekleştirmek için izlenecek yollar devletçilik ilkesini doğurdu. Yukarıda bahsetmiştik. Aşağıdakilerden hangisi devletçilik ilkesi gereği ekonomik kalkınmayı gerçekleştirmek için izlenecek yollardan birisi değildir? Bakın ekonomik kalkınma hedef bu. Hangisi bu yollardan biri değildir diye söyleniyor. Etibank'ın kurulması ekonomiyle ilgili. Birinci 5 yıllık kalkınma planı ekonomiyle ilgili. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın kurulması yine ekonominin kalkınması içindir ama takvim ve saat değişikliği diğer ülkelerle çelişmemek için, onlara uyum sağlamak içindir. Ekonomiyle bir alakası yok. Cevabımız C seçeneği olacak bu soruda. 9. soruya bakalım. Atatürk'ün bahsettiği girişimle aşağıdakilerden hangisini hedeflediği söylenemez ifadesi var. Bakalım açıklamada ne diyor? Bu fırkalar benim iki evladım gibi olacak ve bu iki fırkaya, fırka dediği parti arkadaşlar, çok partili hayata geçiş döneminde söylenen bir söz. Bu iki fırkaya eşit davranacağım. Bundan emin olunuz. Bu girişim memleket için çok hayırlı sonuçlar verecektir. Peki hangisini hedeflediği söylenemez ifadesi var. Demokratik anlayışın güçlenmesi evet. Farklı fikirlerin mecliste bulunması evet. Hükümet faaliyetlerinin denetlenmesi evet ama rejime karşı olayların bastırılmasıyla ilgili değil, çok partili hayata geçmesinin hedefleri. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak bu soruda. 10. soruya bakalım. Artık mirastan eşit pay alabiliyorum ve mahkemelerde şahitlik yaparken eşit haklara sahibim. Ayrıca istediğim meslekte çalışabiliyorum. Elif Hanım'ın bahsettiği hakları kazanması aşağıdaki hangi inkılabın sonucunda gerçekleştirmiştir? Arkadaşlar bunların hepsi kadın erkek eşitliği medeni kanunun kabul edilmesiyledir. Cevap direkt B seçeneği. Burada kadınlara seçme seçilme hakkı verilmesi eşitliği ile ilgili değil, siyasi haklarının verilmesi, ama burada eşitlik hakkı medeni kanunun kabulüdür. Bu ikisi arasında lütfen çelişkiye düşmeyin. 11. soruya bakalım.
Aşağıdaki inkılaplardan hangisi toplumdaki ayrıcalıkları kaldırmaya yönelik değildir? Soru köklerine lütfen dikkat edelim. Değildir, yanıltmasın. Medeni kanun kabulü evet. Kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi evet. Soyadı kanunu kabul edilmesi evet ama Etibank'ın kurulması toplumdaki ayrıcalıklarla bir alakası yok. Ekonomiyle ilgiliydi. Cevabımız D seçeneği olacak böylelikle. 12. soruya bakalım. Verilen yenilikler aşağıdaki milli güç unsurlarından hangisini geliştirmek için yapılmıştır? Bakalım. 23 Nisan 1920 TBMM'nin açılması, 1 Kasım 1922 saltanatın kaldırılması, 29 Ekim 1923 Cumhuriyet'in ilanı. Peki verilen yenilikler hangi aşağıdaki milli güç unsurlarından hangini geliştirir? Arkadaşlar milli güç derken burada siyasi güçten bahsediyor. Askeri güç, ekonomik güç veya sosyokültürel güç değil. Siyasi gücün sağlanması, tek elde toplanması cumhuriyetçilik ilkesiyle doğrudan ilgili. Cevabımız A seçeneği olacak böylelikle. 13. soruya bakalım. Yapılan inkılaplar sonucunda bakalım okur yazar oranı artırılmıştır. Mirasta kız erkek eşitliği sağlanmıştır. Karma eğitime geçilmiştir. Verilen bu bilgiler ile inkılaplar eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışta kalır şeklinde bir ifade var. Tevhid-i Tedrisat Kanunu, Medeni Kanunun kabulü, Yeni Türk harflerinin kabulü. Arkadaşlar bunların hepsi eğitimle ilgili ama Kabotaj Kanunu tamamen ekonomi ve ticaretle Türk gemilerinin serbestçe dolaşıp ticaret yapabilme hakkını vermişti. Dolayısıyla B seçeneği dışarıda kalacak diyelim ve geçelim 14. soruya. Yunanistan, Türkiye, Romanya ve Yugoslavya arasında 9 Şubat 1934'te imzalanmıştır. İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikalarına karşı sınırların güvenliğini sağlamak amaçlanmıştır. Yukarıdaki özellikleri verilen antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki Balkan ülkeleriyle yapılıyor. Çünkü Almanya'nın Türkiye tarafına doğru veya daha geniş alanlara doğuya doğru yayılmasını önlemektir. Bu Balkan Antantı'dır arkadaşlar. Balkan Antlaşması 14. soruda cevap A seçeneği olacak böylelikle. 15. soruya bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olması, Balkan Antantı'nı imzalaması, Sadabat Paktı'nı imzalaması çalışmalarından hangileri Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesiyle ilişkilidir? Evet, tüm dünya ülkeleri aslında bu antlaşmalar içerisinde. Peki Atatürk'ün hangi ilkesiyle ilgili arkadaşlar? Bakıyorum 15. soruda Milletler Cemiyeti'ne üye olması yine barışçıl politikadır. Balkan Antantı'nın imzalaması barışçıl bir politikadır. Sadabat Paktı yine barışçıl bir antlaşmadır. Dolayısıyla görüyorum ki hepsi seçeneğe D seçeneğinde olacak bu sorunun cevabı diyelim ve geçelim bir başka soruya. 16. soruda Lozan Antlaşması ile ilgili bir soru var. Lozan Antlaşması ile ülke içerisinde yaşayan azınlıkların Türk vatandaşı sayılması.
Amaçlarından hangilerine yöneliktir? Diğer devletlerin iç işlerimize karışmasını engelleme. Bu amaçlarından biri mi arkadaşlar? Evet. Ülke nüfusunu artırma. Yani Türk'le başka yabancıların Türk sayılması nüfusun artırmasına yönelik bir şey değil. Zaten nüfusta sayılıyorlar. Azınlıklara ayrıcalıklar tanıma, ayrıcalık tanıma diye bir şey söz konusu değil. Görüyoruz ki birinci seçenek doğru. Yani yalnızca bir 16 A seçeneği olacak bu soruda. 17. soruya bakıyorum. Hatay Parlamentosu 29 Haziran 1939'da Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlanma kararı almış. Bir gün sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Hatay'ın bu isteğini kabul etmiştir. Böyle bir bilgi var. Hatay Parlamentosu'nun aldığı bu karar aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Hatay Suriye ile birleşmeyi amaçlamıştır. Hayır. Niye o zaman bize başvursunlar ki? Kendisini Türkiye'nin bir parçası olarak görmüştür. Evet. Bir parça olarak görüyorsa dolayısıyla böyle bir istekte bulunmuş. Cevabımız B seçeneği olarak açıkça belli arkadaşlar. Diyelim ve geçelim 18. soruya. 18. soruda aşağıdakilerden hangisi Türk Medeni Kanunu ile ilgili değildir? Yani Medeni Kanunun özelliklerini biraz bahsedelim, hatırlamış olalım bu soruda. İsviçre'den alındı arkadaşlar Medeni Kanunu. Evet, bunda bir sıkıntı yok. Kadına da boşanma hakkı verildi. Çünkü eşitlik verildiği için kadın da boşanabiliyor artık. Mirasta kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Bu da evet ama kadına seçme ve seçilme hakkı medeni kanunla değil arkadaşlar. 1934'lü, 30'lu, 33, 34 sırayla verildi zaten bunda bu haklar. Medeni kanunla ilgili değil. Cevabımız D seçeneği olacak bu soruda. Türklerin mücadelelerinde haklılığını ortaya koyan uluslararası ilk belge hangisidir? Evet, ilginç ve güzel bir soru arkadaşlar. Uluslararasına dikkat edin. İstanbul raporu değil, Harbor raporu değil, Wilson ilkeleri değil ama Amiral Bristol raporu İtilaf devletlerinin İzmir'i işgal etmesi sonucu bunu tüm dünyaya duyurmak, yani tüm dünyada yankı getirmesi için Amiral Bristol raporu uluslararası ilk belgedir. Çünkü Amiral Bristol raporuna göre Türkler haklı bulunmuş. Çünkü gereksiz yere, haksız yere İzmir işgal edilmişti. Cevabımız A seçeneği dedik ve geçtik 20. soruya. Aşağıdakilerden hangisinde mihver devletler doğru olarak verilmiştir? Evet arkadaşlar, mihver devletlerine onu bahsedelim. Müttefik devletler bloğuna karşı oluşturulmuş. Yani İtilaf ve ittifak devletleri vardı ya, işte bizim Osmanlı'nın tarafında olan müttefik devletlerine karşı oluşturulmuş bir grup mihver devletler olarak geçiyor. Bunlar da kimdi? Direkt cevabı verelim. Almanya, İtalya ve Japonya başta olmak üzere mihver devletleri A seçeneğinde doğru verilmiş. 21. soruya bakalım.
21. soruda demokratik rejimi benimsemiş olan Atatürk 1923'ten sonra bazı partilerin kurulmasına izin vermiş. Yani çok partili hayata geçilmeye başlanmış. Ancak çok partili hayata geçilememiştir. Çok kısa sürmüştür ilk parti Terakkiperver. O da bir yıl gibi bir süre anca dayanabilmiş. Ondan sonra dağılmış. Bunun temel nedeni aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir ifadesi var. Kurulan siyasi parti sayısının az olması değil. Bazı vekillerin asker kökenli olması, bu da değil. Halk Fırkası'nın yeterli olması, tek partili, bu da değil. Ama henüz gerekli ortamın oluşmamış olmasıdır asıl sebep. Çünkü o zamanlarda çok partili hayata henüz hazır değildik diyelim ve geçelim bir başka soruya. Hıfzı Sıha Enstitüsü hangi alanda çalışmalar yürütmek için Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulmuştur? Hala biliyorsunuz ki görevini yerine getiriyor. Özellikle kar tatillerinde il veya ilçe Hıfzı Sıha Enstitüsü'nün almış olduğu kararlara göre tatil olup olmayacağına karar veriyorduk. Hatırlayın, bu da sağlıkla ilgilidir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacak bu soruda. Diğerine bakalım. Ülkemiz boğazlar üzerindeki tam egemenlik hakkını hangisiyle kazanmıştır? O antlaşma direkt boğazları aklınıza getirsin. Montreux arkadaşlar. Montreux Boğazlar Sözleşmesi kesinlikle boğazların bütün haklarının tam egemenliğinin ülkemizde olmasını sağlamıştır diyelim ve geçelim artık son sayfa ve son sorulara. Sadık millet olarak bilinen fakat 19. yüzyılda İngiltere ve Rusya'nın bağımsızlık vaatleriyle ayaklanan günümüzde sözde soykırım, bakın bunu hep duyuyorsunuz biliyorsunuz. Sözde soykırım iddialarıyla ülkemizi tehdit oluşturan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Elim direkt Ermenistan'a gidiyor değil mi arkadaşlar? Cevabımız C seçeneği. Onların bu sahte soykırım iddialarından tüm dünya bıktı aslında. Cevabımız Ermenistan. Mustafa Kemal hangi cephedeki mücadeleler sırasında askerlerine ben size yaşamayı değil ölmeyi emrediyorum sözünü vermiştir ki motive olması amaçla Birinci Dünya Savaşı'ndaki kazandığımız tek cephe diyebiliyoruz aslında biz buna. 25. soruda Çanakkale cephesi değil mi? Bu söz ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum sözü Çanakkale cephesinde söylenmiştir arkadaşlar. 26. soruya bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın uzamasına neden olan ve savaşta kazandığımız tek cephe. Evet, biraz önce bahsettiğim buydu işte. Yine Çanakkale cephesidir arkadaşlar. Bu soruya dikkat edelim. Çanakkale önemli bir cephe. Değişik sorular şeklinde karşımıza çıkabilir. İşte biz ikisinden sizlere bahsetmeye çalıştık diyelim ve bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Bundan sonraki sınav videolarına daha kolay ulaşabilmek için Özel Öğretmen kanalımızı beğenip abone olmayı ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Yorumlarınızı da yazmayı lütfen unutmayın. İyi çalışmalar, hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.